Doğuda ulaşımı rahatlatacak önemli projeler bir bir tamamlanıyor. Yolculuk süresini yirmi bir dakika kısaltan Erzurum-Kars karayolu üzerindeki Taşlı Güney iki Viyadüğü ve bağlantı yolları hizmete açıldı.
Türkiye'nin dört bir yanında ulaşım yatırımları sürüyor. Köprü, viyadük ve bölünmüş yollarla karayolları güvenli hale geliyor, mesafeler kısalıyor. İşte o yatırımlardan biri de Erzurum-Kars arasında hizmete açılan Taşlı Güney iki Viyadüğü.
Dengeli konsol sistemiyle yapılan Taşlı Güney iki Viyadüğü beş yüz yetmiş dört metre uzunluğunda. Zorlu arazi üzerine inşa edilen viyadük yüz yirmi metre yüksekliğiyle de bölgenin en yükseği olma özelliğini taşıyor.
Bölgede Karakurt Barajı'nın su tutmasıyla o güzergaha kırk altı kilometre uzunluğunda yeni yol yapıldı. Taşlı Güney iki Viyadüğü ile de ulaşım süresi yirmi bir dakika kısaldı.
Yolculuk süresini kırk altı dakikadan yirmi beş dakikaya indiren Sarıkamış-Horasan arasındaki işte bu viyadük sayesinde hem bölgede ulaşım kolaylaştı hem de sürücülere konforlu yol imkanı sağlandı.
Burası zor bir noktaydı. Viyadüklerin sayesinde yakıttan ve zamandan tasarrufumuz oldu. Yapanlardan Allah razı olsun.
Şu an viyadükten sonra yolumuzda daha konforlu ve güvenli bir şekilde işlerimize gidiyoruz. Sıkıntı yok. Hem ticarette olsun hem hizmet sektöründe olsun devletimize, milletimize hayırlı uğurlu bir yol olduğunu düşünüyorum.
Ulaştırma Bakanlığı tarafından son teknolojiyle yapılan viyadük çift şeritten oluşuyor.